Ya ne yaptın amına koyayım ya.
<laughs>
Abi göz açıyor. Ya bunu abi değiştirek mi ya?
Hadi abi, hadi abi, hadi.
Tamam bunu değiştirelim mi?
Hadi oyna.
Bu ne Emre abi?
Hadi kollar havaya. Kolları kaldır. Kolları, kollar.
Abi şu şu bak abi.
Kollar, kollar havada. Haydi. Evet, evet. Biraz daha şehvetli, biraz daha şehvetli, biraz daha şehvetli.
Abi daha ne kadar yapıyorum amına koyayım? Rezil olduk zaten. Sikerim ben böyle müziği. Üç dakika kaldı.
Hadi biraz daha. Aferin. Arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön. Kaldır, arkanı dön. Kalçayı sallıyorum, kalçayı sallıyorum. Bak, bak, bak.
Abi açılıyor, açılıyor, üstüm açılıyor. Ya. Ya cevap her yerim gözüküyor ya. Son bir dakika.
Hadi, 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 hadi.
Tamam bu kadar oynayalım.
Bak, bak.
Şunuruyum ama.
Böyle. Kalça, daha sağ, daha sağ, daha sol. Evet, evet, evet. Arkayı dönüyoruz. Bak hediye geliyor. Hediye geliyor. <laughs>
Arkam gözüküyor amına koyayım. Giydirdiniz bu daracık şeyleri. Ya biz dakika diye gidiyor. Dakikayı durdurmuşsun. Dakika gitti amına koyayım bir saatte.
Dakika ya. Daha müzikten beri ya. Evet.